Kıymetli dostlarım, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Gününüz hayırlı olsun, bereketli olsun. Ramazanınız hayırlara vesile getirsin. Ramazana başladık, başladığımız gibi gidiyoruz, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Günler birbirini kovalıyor. Günler kovalarken birbirini, arkasından da ayları kovalayacaklar. İnşallah her zaman söylediğimiz gibi bu Ramazan ayı bizim yenilendiğimiz bir ay olur. Bizim değişime, dönüşüme, hakikat yolunda, hak yolunda, Rabbin rızasını kazanma yolunda hayırlı, bereketli, güzel bir Ramazan olur inşallah diyorum. Bizler de dilimiz döndüğünce ara ara böyle sizlerle bu Ramazan'da sizlerin değişimine, sizlerin gönül dünyasına bir güzellik bırakabilir. Gecelerin uzun olduğu aile toplantılarını sık yaptığımız bu günlerde olur da ailece oturup konuşup tartışıp değerlendirebileceğiniz bir atmosfer oluşturabilmenin derdi içerisindeyiz. Kıymetli dostlarım, Anadolu kültürümüz bizim çok güçlü bir kültürümüz. Saatlerce anlatılamayacak ya da ciltler dolusu kitabın anlatamayacağı bazı hadiseleri büyüklerimiz bazen tek kelimeyle, tek cümleyle ifade etmişlerdir. Aynı zamanda bizim hikaye kültürümüz vardır ve bizim bu hikaye kültürümüzün içerisinde latife ile, espri ile mesajı veren büyüklerimiz de vardır. Onların başında da Nasreddin hocamız gelir. Bir gün Nasreddin Hoca yolda giderken adamın biri önünü keser ve der ki, hocam nasılsın der. Nasreddin Hoca tebessüm eder. Evladım der, hinliğinden soruyorsan iyiyim. Ama dostluğuna soruyorsan anlatmam uzun sürer. Kıymetli dostlarım, hinliğinden soruyorsan iyiyim. Ama dostluğuna soruyorsan anlatmam uzun sürer. İmam-ı Gazali Hazretleri der ki, derdiyle dertlenmeyeceğin kişiye nasıl diye sorman münafıklık alametidir. Allah korusun. Allah muhafaza. Derdiyle dertlenmeyeceğin kişiye nasılsın diye sormak münafıklık alametidir. Nasılsın? Abi biraz canım... Aa tamam abi görüşürüz. Ya bir dur, nereye gidiyorsun? Nasılsın dedin. Nasılsının cevabı her zaman iyi değil ki. Derdi var, sıkıntısı var, problemi var. Ailesiyle, işiyle, gücüyle, kendi iç dünyasıyla. Niye derdiyle dertlenmiyorsun kıymetli kardeşim? Gerçek dostu bulmanın peşinde olmamız gerekmiyor. Bugün derdimizi dinleyecek insanları bulamamanın sıkıntısını yaşamıyor muyuz? Bugün gençlerimizin, bizlerin, annelerin, babaların, hatta ve hatta yaşlılarımızın, büyüklerimizin bile sosyal medyadan vazgeçmemelerinin, Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, YouTube kanallarında dolaşmalarının, arkadaşlık sitelerinde uzun zamanlar geçirmesinin sebebi ne acaba? Yakınında konuşabileceği, dostu olabilecek birileri olsa başını koyup omuzuna hüngür hüngür ağlayıp teselli bulacağı içindeki dertleri dökebileceği, konuşabileceği, hiçbir şey yapmasa dokunabileceği, elini tuttuğu anda yüreğinin huzur ve ferah bulacağı insanlar olsa kimse sanal aleme döner mi kıymetli kardeşlerim? Biz dostluğumuzu kaybettik. Biz sevgiyi kaybettik. Gerçek dostlukları kaybettik. Bakın, adamın biri gelir Allah dostlarından Cüneydi Bağdadi Hazretlerine der ki, şu an bu dünyada, ki o zamanlar söylemiş, bu anı siz düşünün kıymetli kardeşlerim. Şu an dünyada gerçek dost bulmak çok zor. Bana gerçek dostu nerede bulacağımı söyler misin ey Allah dostu Cüneydi Bağdadi? Der ki Cüneydi Bağdadi Hazretleri, yükünü yükleneceğin, derdiyle dertleneceğin, ona omuz vereceğin arkadaş dost arıyorsan sana bol miktarda gösterebilirim. Ama senin yükünü yüklenecek, sana omuz verecek, senin derdinle dertlenecek dost arıyorsan bil ki bunların sayısı çok az ve uzaktalar. Bunları bulmak gerçekten zor. Dostlarım, biz bugün sadaka olarak Ramazan ayı gelince zekatın, sadakanın, hayırseverliğin zirvede olduğu dönemdir. Millet olarak zaten öyleyiz. İslam'ın zaten güzel şartlarından, güzelliklerinden bir tanesidir. Ama sadaka sadece bir insana para vermek değil ki. Bugün insanların sadece ihtiyacı olan para değil ki. Gerçek sadaka yalnızca para olsaydı her şey parayla çözülürdü. Peki başkalarının gerçekten ihtiyacı olan sevgiyi vermek sadaka olabilir mi? Bu bazen zamanınızı vermek, bazen bilginizi vermek, bazen anlayışınızı vermek, bazen o ihtiyacı olan kişiye tebessümünüzü vermek acaba sadaka olmaz mı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demiyor mu? Tebessüm sadakadır. Allah Allah! Biz sadakayı sadece verdiğimiz para zannediyorduk. Para verirsek insanlara faydalı olacağımızı zannediyorduk. Ama insanlar parayla mutlu olmuyor. Öyle anları var ki elini tutacak dosta ihtiyacı var. Yüzüne gülecek bir insana ihtiyacı var. Kendisine üç beş dakika zaman ayıracak birine ihtiyacı var. Anlayış gösterecek birine ihtiyacı var. Bilgisine ihtiyacı var. Bunların hepsi sadaka kıymetli dostlarım. Sadaka sadece para değil. Gelin bu Ramazan'da acaba tebessüme ihtiyacı olan var mı? Acaba derdini anlatacak birini bulamayan biri var mı? Acaba kendisine hal hatır soracak biri var mı? Acaba bilgiye ihtiyacı, zamana ihtiyacı olan var mı? Bunu sorgulayalım ve insanlara hakiki sadakayı verelim. Tebessüm edelim, sevgi verelim. Bu güzellikleri tabii önce evimizin içinden başlayalım.
Biz sadaka verecek bazı kişileri dışarıda arıyoruz. Haklısınız, doğrusunuz, verelim. Ramazan'da daha çok verelim. Hele şu ortamda elimizden geldiğince parasal, maddi anlamda dostlarımızın, yakınlarımızın, etrafımızdaki insanların ihtiyacını karşılayalım. Ama bir bakın bakalım evinizin içinde sizin sadakanıza muhtaç eşiniz ve çocuklarınız var mı? Sevginize, tebessümünüze, ilginize, anlayışınıza, dokunmanıza, gecenin birinde belki kızınızın yanına oturup oğlunuzun yatağının başucuna oturup elini tutup onun derdini dinlemeye ihtiyacı olan çocuklarınıza vermeniz gereken gerçek sadakaları verebildik mi dostlarım? Soralım lütfen kendimize. Bu akşam kalktığınız zaman sahura, teheccüd namazınızı kıldığınızda şöyle ellerinizi Rabbinize açıp dua ettiğinizde hakiki dost isteyelim. Bakın arkadaş değil, dost isteyelim. Arkadaş biliyorsunuz Türkçe. Okçular ok atarken sağlam olsun diye sırtlarını bir taşa dayarlarmış. Arkadaş, taş yani. Arkada taş olacak. Önemli mi? Önemli. Ama dost öyle değil. Dost Farsça bir kelime. Arkadaştan öte bizim mahremimiz, mahremiyetimiz. Çünkü gönülden gizlice dostun huyunu kapar insanlar. Soralım. Gecenin birinde ikisinde kapısını çalacağımız dostlarımız var. Soralım, gecenin birinde ikisinde boğazında bir şeyler düğümlendiğinde, ruhu daraldığında gelip kapımızı çalacak kaç tane dostumuza biz gönlümüzü açtık? Soralım, bir iş yerinde yüzlerce beraber çalıştığımız arkadaşımızdan kaç tanesine gerçekten dost olabildik? Gelip bize en zor anlarında en özel sırlarını paylaşıp bizden yardım bekleyebiliyorlar. Kaç kişinin elinden tutabildik? Kaç kişiye tebessüm edebildik? Ne olur bu Ramazan'da dostluğu konuşalım. Hakiki dostluğu, gerçek dostluğu konuşalım ve bu arada gerçek dostun Rabbimiz olduğunu unutmadan onun dostluğunu kazanmak için neler yapmamız gerektiğini de ihmal etmeyelim diyorum. Rabbim inşallah gerçek dostlarla bizi buluştursun. Gerçek dostlarla bizi karşılaştırsın. Gerçek dost olabilmeyi bize nasip etsin. Eşimize, çocuklarımıza, komşularımıza, yakınlarımıza, insanlığa hakiki dost lazım. İnşallah hakiki dost olalım, hakiki dost bulalım. Gözünden yaş akanın gözündeki yaşı silmenin gayreti içerisinde olalım kıymetli dostlarım. Bugünü Sadi Şirazi'nin bir sözüyle bitiriyorum. Dertlerinden kurtulmak istiyorsan dertlilerin derdine merhem ol.
Derdiniz mi var? Sıkıntınız mı var? Git, kendi derdini bir kenara bırak. Bir dertlinin derdine derman olmaya bak. Bir dertlinin derdinin merhemi olmaya bak, ilacı olmaya bak. İnanın, derdi olanların derdiyle dertlenirseniz Allah da sizin derdinizle dertlenecek birilerini bulur ve bilin ki derdinizi ortadan kaldırır diyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Her zaman olduğu gibi bizi de iftar saatinde, sahurda, gecenin güzel saatlerinde dualarınızda unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.